En sevdiğim anime favori karakterin ne? En sevdiğim anime karakteri... Project animesindeki kedi kız adını şu an hatırlamıyorum. İlk video fikrim neydi? İlk video fikrim 20 dakikalık Roblox videoları çekmekti. Abla yüzünü gösterir misin? Yüzünü göster lütfen ne olarak? Hemen göstereyim. Gerçek adım ne? Gerçek adım Meriç Neva. Ne zaman doğdun? 1 Ağustos 2013'te doğdum. Kaç yaşındasın? Yaşım 9. Hangi okula gidiyorsun? 30 Ağustos İlkokulu 4. sınıfım. Burcun ne? Burcum aslan. Kedi mi köpek mi? Kedi ve kedileri aşırı çok severim. En sevdiğim renk. En sevdiğim renk su yeşili. Hiçbir sen çıkma teklifi etti mi? Hayır, çünkü 9 yaşındayım. En sevdiğin oyun. Emin değilim ama Roblox. En sevdiğin isim. Kendi ismim. Roblox videoları gelecek mi? Arada sırada evet. En sevdiğin sıra arkadaşım. Aybige kendisinin kanalını açıklamaya koyarım. Ona da abone olursanız sevinirim. Bye bye.